Antifosfat SIA 700 mg 100 tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yüksek kan fosfat düzeyi tedavisinde kullanılan mineral bir ilaçtır. Günlük kullanım ve doz ayarlaması doktorunuz tarafından özellikle sizin için reçete edilmedikçe kullanmamalı ve doktorunuzun verdiği ilacı kullanırken de mutlaka doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. Yüksek kan fosfat düzeyi tedavisinde kullanılan mineral bir ilaçtır. Kalsiyum asetat içeren fosfat bağlayıcı bir ilaçtır ve böbrek yetmezliği nedeniyle özellikle düzenli hemodiyaliz alan hastalarda yüksek kan fosfat düzeyinin hiperfosfatemi tedavisinde kullanılır. Doktorunuz tarafından başka şekilde reçete edilmediyse, başlangıç dozu olarak günde 3 defa 2 ila 3 adet tablet almalısınız. Sadece oral yani ağız yoluyla kullanılmaktadır, çiğnemeden bir miktar sıvı ile günde 3 defa yemeklerle birlikte alınır. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Başlıca yan etkileri, kas güçsüzlüğü ve gastrointestinal rahatsızlıklardır. Karın ağrısı, kabızlık, mide bulantısı gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.